Aşırı. <laughs> Hayatımızda ilk ve son kazandığımız şey o olacak galiba.
Abi gerçekten öyle bu arada.
Hop.
Düşmüyor herif, düşmüyor. Düştü.
Tamam tamam, düştü düştü düştü. Koş.
Öldü.
Tamam. King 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 king.
Aşağı attı beni.
King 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 king.
Abi aşağı attı beni ya. Abi gol atalım lütfen.
Aa, baba, baba, tamam.
Abi gole git. Gole git, gole git.
Aşağı attı.
Gole git.
Lan gidemedim gidemedim, düştüm. Son anda düştüm. King geliyorum.
Öldüm abi.
Çabuk. Nasıl öldün?
Öldüm abi, öldürdüler.
Hop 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 aşağı düştü, tamam.
Tamam süpersin abi.
Biri düştü King.
Abi. Aa ben de düştüm.
Gole gidiyorum. Gole gidiyorum.
Abi o bizim taraf, bizim kale bu.
Aa! <laughs>
<laughs> Abi. Ay abi.
Sarp bu bizim kale. Aa bu ne ya? Ben görüyorum Ege.
Ka abi ben de görüyorum. <laughs>
Aa bu bizim egg lan. Sarp bizim egg bu.
Bu bizim kale. Allah seni ne yapmasın.